Selam YouTube. Ne yaptık? Duo girdik. Interchange'de neydi bu görev? Minibüs görevini yapacağız.
Öldük mü? Ölmedik.
Ya ölür müyüz ya? Ayıpsın ya.
Aha sisli hava. Kesin ölmedik.
Kesin öldük de.
<laughs>
Haberimiz yok. Önce otoparka girelim madem.
Benim şu an bu haritada boş boş gezmem lazım. O anahtarı bulmadığım için.
Yok.
Haritayı öğreniyorum diyelim.
Ha, Scav öldürürsün, haritayı öğrenirsin.
Yani shotgun'la ne kadar öldürebilirsin.
Öldürürsün, öldürürsün. Lan oğlum.
<laughs> Kör oluyor yani insan.
Kör oluyorum.
Açmıyor.
Arkamdan tutmana rağmen kör oluyor.
İki tane var ya. Bir de üç tane taktığını düşün bunun ucuna.
Evet.
Takmışlığım da var yani. <laughs> Sinyal çakıyorum öyle.
Ha, sinyal çakma millete. Bak sağ tarafta Scav spawn. Aha, karşıda adam var. Giriyor içeriye. İki kişiler.
Gördüm. Gördüm. Sal gitsin bence.
Üç kişiler.
Sal sal sal. Sal gitsin sal gitsin.
Ürkütme hayvanı diyorsun. Saldık, tamam.
18.29'muş saat şu an.
Oğlum 3 kişi girdiler içeri ya.
Kıyafetimi değiştirdim. Şu an saati görebiliyorum. Ama kardeşim ne yapıyorsunuz?
Yukarıda sıkıyorlar işte. Şimdi. Bir minibüs burada. Benim sarı minibüsüm. Bak sağ tarafa dikkat et. Scav olabiliyor. Lan bu değil mi? Bu değilmiş. Yanlış. Yanlış istihbarat.
Yukarıda bunlar hala.
Yukarıda var ya onlar. Aa, karşımızda adam var. Scav var. Yo, adam adamdır büyük ihtimalle. Sessiz yürü. Önümdeki kamyonun hemen arkasında C yazan şeyin orada.
Tamam.
Yarıktan yukarıya doğru çıkıyor olabilir. Yarığa da ya da yarığa pusuyor olabilir.
Bir bombamız olsa tak diye.
Var bende de tutturamayabilirim diye atmıyorum.
He, bir de orada olmaya da bilir biliyor musun? Sen mi sıktın?
Yukarıdan sıktılar ona. Sonra ben sıktım oraya bir tane.
Oo, aa, sarı minibüsçü.
Aha. Ben buna işaretimi koydum.
Pusu arkasına. Orası niye açık ya?
Orası hep açık ya.
Yanında beklemen lazım değil mi işaret koydum?
Efendim? Yok yok.
Yanında bek.
Yok yok, beklememe gerek yok. Burada atıyorsun üstüne. O işaretliyor.
Hmm,
Süre geçince devam ediyorsun.
anladım. Ben dibinde duruyordum da.
Sonra... Yok yok. Gel şu yarığa ölmeden devam edelim. O adam büyük ihtimalle yarıktan yukarı çıktı ya da yattı yarığın oraya. Oradan inecekleri bekliyor.
Biri koşuyor.
Yukarıda koşuyor o büyük ihtimalle de.
Yukarıda değil mi o?
Aha. Şuna da işaretimi taktım. Yukarıda koşuyor onlar. Yukarıya çıkmayalım hiç. Ötekisi de dışarıda abi. Dışarıdakine de gidelim. Ondan sonra çıkışa doğru ilerleyelim. Olur mu? Gel.
Fark etmez.
Geriye gideceğiz ama.
<clears throat>
Burası Emercom mu? Öteki taraf mı? Ondan emin değilim ama. Sanırım düşündüğüm yer ya. Aynen aynen, tamam. Doğru gidiyoruz abi.
Şu an tam alt katlara yabancıyım biliyor musun?
Tamam. Sıkıntı yok. Koşa koşa geçtik ya bir tane otoparkın yanında.
Evet.
O otoparkın içinde işte. Şimdi sağına soluna dikkat et burada. Bak solda skev var.
Adam
Vurabiliyorsan vur, vuramıyorsan ben vurayım.
çok uzak, çok sen vur, uzakta ol. Şurada.
Oğlum oha, bir saniye. Ben adamı göremedim bile. Öldürdüm mü? Daha geç gördüm.
Hayır öldürmedim. Dur öldürmedim dur.
Öldü öldü öldü.
Ha, ben adamı gördüğümde karnım delinmişti, düşün.
Silahını alıyor. Oha.
Ya onlar sıfır pingle oynadığı için.
Tozu varmış ya.
Tozla benim karnımı nasıl deldi lan o?
Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Ha, insan hayret ediyor ya.
Yeleğini aldım bari satar.
Buradayım, geliyorum.
Ben de geldim.
Kaç tane kaldı görevinde Scav öldürmede?
18 oldu şu an.
Güzel, az kalmış.
25 tane. Bir solo girip aşağıya girsem mesela bu şekilde bir yere pussam, scav'ler olsam, çıksam olabilir.
Oğlum o yok şeyde Emercom'da ya da orta taraf var ya.
Evet.
Orada. Ben oralarda bitirdim o görevleri. Otoparkta yapamadım. Ulan o üçlüye iyi ki bulaşmadık diyorum bir yandan. Bir yandan keşke bulaşsaydık diyorum.
Full çıkardık bana kalırsa bulaşsaydı.
Öldürebilseydik full çıkardık. Öldürebilseydik tabii, o büyük bir şey.
Ya öldüremezsek, ya öldüremez.
Ya büyük ihtimalle onlar bizi öldürürdü de.
Burada minibüs yok.
Ötekinde ötekinde.
He, anladım.
Ha bunun içinde.
Ya oraya nasıl gireceğim?
İleride.
Kolumdaki saat analog olduğu için. Analog mu dijital mi artık neyse.
Dijital dijital sendeki. Para verdiysen.
Gözükmüyor. Evet, para ver. Ekstra para verip koluna takabiliyor musun?
Hı?
Kıyafetin üzerinde var çünkü benim şu an.
Burada dolmuş. Etrafa dikkat et. Benden başka dolmuş görevi olan da birileri olabilir. Gelebilirler.
Pek zannetmiyorum.
Lan şunu koy da. Kafayı yiyeceğim ha. Hah, koydu sonunda.
Şu kafaya bak ya be. Zıp zıp zıp.
Efsaneymiş o. Geliyormuş.
Geliyor tabii, gelmez mi? Hadi gidelim.
Böyle vursa biri seni ne yapabilirsin?
Hiçbir şey yapamam.
Zaten o oyunu öğrenmiş, yalamış, yutmuştu. Ağacı adam zannettim.
Haydi gidiyoruz. Ya bana çok oluyor ya. Ben bir de şu küçükleri daha çok adam zannediyorum.
Ben de o şekilde zannettim bu arada. Öyle yandan eğilmiş bakıyor gibi.
Güzel. Gel geçelim karşıya. Hoppa.
Burası değil miydi ya Emer? Değilmiş.
Railway değil mi çıkışımız?
Bakayım.
Evet. Railway.
Evet.
Tam ileride birkaç tane scav çıkar.
Railway.
Onları vururuz. Biraz experience alırız. Görevi de bitirdik, çıkarız.
İki yerine adam varsa ne yapacağız?
Onu da vuracağız be. Onu da vuracağız.
<laughs> Bir bomba ölür hepsi. Aman aman. Bomba dedim, attılar bomba.
Bak iki tane bombem var.
Benim sıfır. Bundan bir şey çıkmıyor. Hep açılıyor ama.
Yok, çıkmıyor. Ben hiç ya yerde bir şeyler oluyor kapının orada. Ama kapıyı açıp hiçbir şey çıktığını görmedim onda.
Ben de görmedim bu arada.
Toz mu var senin sırtında? Allah'ım yarabbim.
Satarım ya, ne olacak ya. Ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Lootlanmış olabilme ihtimali var.
Ondan hiçbir şey çıkıyor mu oradaki şeyden? Valizden.
Çıktıydı bana.
Make sure we do a clean sweep.
O hiç scav de mi yok lan burada?
Hey man, let's unite.
Bence yok gibi.
Onlar olurdu. Onlar burayı boş bırakmazdı.
Şey yapıyorlarmış.
Aha bak. Ölme lan.
Önümde spamlı oldu da gerizekalı. Aha bak bir tane daha var.
Bu benim. Bu benim. Ya tek tek sıkayım diyorum. İlla sprey atmam lazım ya. Neyse en azından görev ilerliyor. Adam bana vuruyor ya bir tane.
Evet.
Şeyken nedir onun adı? Pain altındayken öldürüyorum onu. Acı çekerken.
Ay.
O Yager'in görevi var. Acı çekerken adam öldürdü. Scav öldürdü. Sen misin koşan?
Evet.
Ulan.
Bunda da toz varmış ama ya. Olmaz ki. Toz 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 toz.
Oğlum bunlar beni tozla nasıl deliyor da deşiyor? Ha?
Bilmem. Benim vurduğumda AK vardı.
Paramparça ediyor. Güzel. Aldın mı?
Aldım tabii. Sömürdüm bile. Baktım hepsine.
Güzel.
Bunu da satarım, onu da satarım, onları da satarım, şunları da satarım. Hepsini satarım.
Var mı başka etrafta?
Yok gibi.
Olay değil ya. Bir tane daha scav öldürmem lazım da bu acı altındayken. Hazır acı varken kırığımı tamir etmeyeyim diyorum.
Sonra öleyim mi diyorsun?
Yok lan öldüreyim bir tane daha scav. Niye öleyim be?
Oo, gold chain çıktı güzel.
Kolun kırık. Va o benim lan.
Ben aldım bunu. <laughs>
Ben öldürdüm. Dur geleyim seni de öldüreyim alayım onu.
Oğlum ben adamdan almadım ki.
Ha yok lan makara yapıyorum ya.
<laughs> Neresi ya?
Ben gerideyim.
Ha gördüm seni. Bak buradayım.
Tamam şunu emcükledim mi lan? Bitirdi mi bunun üstündeki her şeyi?
Evet. Evet, evet.
Neyse aldım satarım.
Toz var istiyorsan al.
Ulan hiçbir şeyim yok benim de. Hiçbir şey lootlamadım. Hani bari girdiğimize değsin adam. Sıktığım merminin parası çıksın.
Şeyi al.
O sensin değil mi?
Evet, çantasını şey al. Aman yeleğini.
Bir yine öyle yaptım öyle.
Çant. Ben de öyle yaptım.
Ya ben şurada az daha bekleyip bir tane daha scav bulmak istiyordum açıkçası ya. Neyse. Gittin değil mi sen?
Sağdan doğru gidiyor. Senin gönderdiğin yolda.
Oh, fuck! Teammates down! Smooth like butter. Oh, damn it. I just broke my arm! Fucking terror group. Hey, man. Let's unite. Want to work together?
My arm's fucked!
<laughs> Şimdi biri kafamıza sıkacak konuşuyor.
He ya. Siz çok konuştunuz diyecek, biri indirecek bizi aşağıya.
Bir şey yok.
Hı.
Ben de sağdan gideyim.
Zippo. At abi bunların hepsini şunun için. Lan.
Merhabalar.
Salam.
Ne çıktı ne çıktı?
İngiliz anahtarı. Küçük Toskana görevin var mı senin?
Posta mı?
Yemek yemek. Tuz honka. Terapiste veriyorduk galiba.
Tom.
Bak bakayım. Dur.
Duruyor herhalde.
Dur atıyorum. Varsa zaten sarı sarı yanar. Buna görevim var der.
Var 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 var.
<laughs> Al.
Var. Eyvallah.
Ben onları şeyde yaptım işte. Nedir onun adı?
Hideout'ta.
Hideout'ta bastım aynen. Bozuk LCD var. Sigara var. Şey var. Mermi var.
Sigara ne? Benimkinden mi?
Al hepsini sen al onları.
Benim sigaradan değil mi ya?
Değil mi?
Aa oymuş.
O muymuş? İyi güzel.
O şu an o görev de bitti bu arada.
Ha benim direkt gelir gelmez bitti o görev. Çünkü o sigaraların hepsinden biriktirmiştim ben.
Ben biriktirdim de şey çıktı değildi biliyor musun?
Oh, I just fractured my hand!
You need to be worried about Bear.
Oh, my hand's broken!
Make sure we do a clean sweep.
Kolum kırık kolum.
Hey, down for a party?
Oh, I just fractured my hand!
All right, so we got Bear, and now we have goddamn scavs.
Oh, my arm's fucked!
Ağzı da kıpırdamıyor ya.
Ha.
Hold position!
Daisy, Daisy de kıpırdıyor biliyor musun?
Ya Daisy ile bu birbirinden farklı ya.
Aynen.
EP located.
Oh, damn it. I just broke my arm.
Biri gelse var ya burada ikimizi de <laughs> indirir gider.
Getting sick and tired of all this running around. Bastard.
Tek tek vurur ya.
Aynen.
İkinci mermiye gerek duymaz.
Güzel. Minibüs görevini bitirdik.
Güzel.
Birkaç tane scav öldürdük. Korkaklık yaptık. O üçlüye saldırmadık.
<laughs>
Çok da doğru bir şey yaptık. Büyük ihtimalle içimizden geçerlerdi.
Ya o üçü indirirdi ya hepsi.
Hiç acımazlardı bize. Çünkü üçüncüsü en son geldi. En arkadan geldi ya. Hiç beklemiyordum bile.
Biz sıkmaya başlasak hani direkt ölürdük bence.
O gelip bizi bir tokatlardı orada. Bizi bir siz hayırdır derdi. Alright YouTube.
Yani.
Minibüs göreviydi bu. Girdik Duo, çıktık Duo. Kazasız belasız atlattık. Görüşürüz.